Kendi adınızı öğrenebilir miyim?
İsmim Kadir Kara.
Kadir Bey, şu anda bu Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunun hakkında e, çok güzel şeyler düşünüyorum. İleriki zamanlarda ikinci turda inşallah Tayyip alacak. Çünkü Tayyip'in yaptığı çok şeyler var. Şu anda Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Kılıçdaroğlu'nun bize yaptığı ne var acaba? Bize bir önerge ya da bir e, yaptığı bir şey sunabilir misiniz? Kılıçdaroğlu'nun yaptığı en fazla şey nedir? Oraya heykel dikmek, buraya heykel dikmek. Bu kadar e, şey atlattık, badire atlattık. Önce bir korona atlattık, ondan sonra bir deprem atlattık, ondan sonra bir sel felaketi yaşadık Şanlıurfa'da. Gerçekten bu AK Parti'nin yaptığı çok güzel bir şeydi. Şu anda bak Adıyaman'da yapılan o konutların, yapılan bu evlerin hepsine herkese teslim edilmesi. Yani bu güzel bir şey değil mi sizce? Şu anda Kılıçdaroğlu'nun dediği şey bu. Ben bunu yaparım, bunu yaparım. Sen hiçbir şey yapamazsın. Senin elinde yetkin yok. Senin kendin olduğun illerde, İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da hiçbir an şu an temizlik bile yok. Şu an herkes senden, herkes senden e, suçlu listesi gibi bekliyor. Bu, bu şekil olamaz. Mümkünatı yok. Şu anda Tayyip'in ikinci etapta yüzde yüz farkla Cumhurbaşkanlığını kazanacaktır. Ben buradan Şanlıurfalı olarak saygılar, sevgiler, herkese teşekkür ederiz.
Oylar kime?
Oylar AK Parti.
Teşekkür. Adınızı alabilir miyim?
Kübra
Kübra Hanım, soy isminiz?
Demir.
Kübra Demir Hanım. Şu anda bu Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Erdoğan'ı destekliyorum. Onun kazanacağını düşünüyorum.
Ee, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu hakkında.
Onun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Hiçbir şekilde hak etmiyor.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Kübra Hanım, şu anda bu Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum?
Fikirlerinizi alabilir miyim?
Fikirlerim hak eden kazansın.
Oylar kime?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan hakkında ne düşünüyorsunuz ya? Peki Kılıçdaroğlu ya da ikisi hakkında.
İkisi hakkında.
Efendim, adınızı alabilir miyim?
Salih Kahraman.
Ali Çiftçi.
Abiler, e, şu anda Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ikinci turu kazanacak zaten, sıkıntısı yok. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu da gidecek. Belki seçimden önce de istifa edebilir.
Abi sizin?
Aynen.
Ha, hiç gider abi, gider.
Kemal Kılıçdaroğlu yolcu olacak.
<laughs> Yolcu yolcu.
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederim.
Vallahi tam çok.
Beyefendi adınızı alabilir miyim?
Mehmet Mankal ben. Esnaf.
Beyefendi biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı.
Evet.
Ayın yirmi sekizinde tekrar yapılmayı düşünüyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani tekrar Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyorum.
Peki neden? Başka fikirleriniz olabilir mi?
Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkacağını sadece düşünüyorum. İkinci turun eee, insanları yine sadece meşgul edeceğini, Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar kazanacağını düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu yine ne olur sizce?
Ee, yine geride kalacak. Yapacak bir şey yok. Balkona reis yine çıkacak. Ee, bu benim fikrim. Her şeyin hayırlısı olsun.
Ben de adınızı öğrenebilir miyim?
Ee, Şanlıurfa Harran ilçesi Alacalı Mahallesi'nden İsmail Sayan.
Beyefendi şu anda Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı.
Evet.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bunun hakkında şu an e, tekrar Cumhurbaşkanımızın kazanacağını bekliyoruz. İnşallah da büyük zaferle almasını düşünüyoruz. Türkiye'nin selameti için, geleceğe, geleceğimizin selameti için, gençlerimizin selameti için, Türkiye için bütün İslam aleminin lideridir Sayın Cumhurbaşkanımız. Tekrar kazanacağını inanıyorum ve onu destekliyoruz. Elimizden gelene kadar zaten Şanlıurfa daha önce de kararını vermiş. Türkiye birincisi olacağını da düşünüyorum.
Peki abi Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Herkes kendi fikrine saygılıyım. Ee, Kılıçdaroğlu'nun düşündüğünü ben düşünmüyorum. Ee, o farklı düşüncesi var. O, o e, zaten dış güçlerle destekliyorlar. Ee, buradaki FETÖ'cüler, buradaki P K K'lılar onu destekliyorlar. Ama Müslümanlar olarak, o Müslüman e, lideri olarak Sayın Cumhurbaşkanımızı destekliyoruz ve kararımızı Cumhurbaşkanımıza tekrar devam etmesini kararımızı vermiştik yani.
Çok teşekkür ederim. Beyefendi adınızı öğrenebilir miyim?
Ahmet Batur.
Ahmet Bey şu anda Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İkinci turda yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yine tek başına kazanacaktır. Ve bu ülkeyi boş insanlara bırakmayacaktır.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu tek başına bir insan değil yani. Altılı masa, her kafadan bir ses çıkacak. Onun için tek lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan kazanacaktır.
Teşekkür ederim. Adınızı alabilir miyim?
Evet, ismim Cengiz Kırkayak.
Cengiz Bey, şu anda Cumhurbaşkanlığı ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, e, biliyorsunuz Türkiye geneli on dört Mayıs'ta Türkiye genel seçime gittik. E, şu anda C H P'den AK Parti başa baş gidiyor. Hemen hemen başa baş gidiyor. Demek ki AK Parti'nin oyları C H P'ye kaydı. Bunun sebepleri nedir? Sebepleri vatandaşlar şu anda işsizlikten şikayetçi. Zamlar başını almış gidiyor. Devlet denetleme kurumu yok. Ona bakarsanız emin olun şu anda Şanlıurfa'da yani bir yumurta alıyorsun. Yumurtanın iki kolisi yirmi liradır. Şu anda yumurta olmuş yetmiş lira. Yani bunun nedeni nedir? Zamlardan dolayı bayağı millet şikayetçi. İnşallah yirmi sekiz Mayıs'ta hakkımızda hayırlısı olur. Ben diyorum hak eden kazansın diyorum.
Peki yirmi sekiz Mayıs'ta oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben oyumu C H P vereceğim. Niye C H P vereceğim? Artık bir değişim şart ya. Emin ol bir değişim şart. Sahipsiz memleket diyorum. Torpil başını almış gidiyor. Adam yirmi sene üniversite okuyor. Adam şu anda boş geziyor. Niye atanamıyor? Niye torpil yok? Ankara'da tanıdığı yok. Yeter yazık günah diyorum ya. Eşit, yani Türkiye artık eşitliği getirin, demokrasi getirmesini ve Türkiye'de değişim şart diyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, isimlerinizi alabilir miyim?
Melih Yılmaz.
Berka Yılmaz.
Cumhurbaşkanlığı ikinci tur, ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla biz çok üzüldük.
Şaşırdık. Böyle bir sonuç beklemiyorduk açıkçası.
Oylar kimeydi?
Oylar Kılıçdaroğlu'naydı.
Kılıçdaroğlu.
Çünkü biz İstanbul'dan geliyoruz ve İstanbul'da durum felaket.
Yine ona.
Bir kilo baklava beş yüz lira.
Aynen, aynen ben de diyorum.
Peki
Daha kötü olamaz.
Urfa hakkında oy, e, seçim sonucunda e, ne düşünüyorsunuz peki?
Çok şaşırdık.
Özellikle deprem bölgesi bizi çok şaşırttı. Ee, bu kadar yıkımdan sonra televizyonlarda izlediğimizle sandıktan çıkan hiç aynı olmadı.
Ya da konuş Ali, sen de konuş abi. E sen de konuş, konuş abi.
Orada herkes devlet nerede diye soruyordu.
Konuş sen de iki kelime konuş.
Aradan iki ay geçti. Birdenbire devlet ortaya çıkıverdi. Ne oldu da bu oldu?
Olanı
Kaç tane Suriyeli vatandaş olup oy kullandı onu da gerçekten çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Adım Mehmet.
Mehmet Bey, şu anda Cumhurbaşkanı ikinci tura kaldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunun hakkında ikinci turda inşallah Kılıçdaroğlu alır diyoruz. Yalnız zaten Kılıçdaroğlu birinci turda alırdı ama haksız bir seçim vardı. Çünkü bütün havuz medyası A K P, A K P'nin elinde.
Böyle iyi mi? Böyle iyi mi kadar?
İnsanlar manipüle ediyorlar. Gerçekleri yansıtıyorlar.
Peki Erdoğan hakkında Urfa'da seçimde birinci çıktı. Onu ne düşünüyorsunuz?
Ya Urfa ya Urfa'da deprem bölgesi pek etkilenmedi ama ben diğer deprem bölgelerinde hani doğru bir seçim olduğunu düşünmüyorum zaten.
Deprem bölgesi olmasına rağmen.
Aynen, haksızlık var.
Hani oyların çalındığından şüpheliyim.
Aynen.
Teşekkür.